Kastamonu'da gece saatlerinde başlayan kar yağışı yüksek rakımlı bölgelerde ara ara etkili olmaya devam ederken Karayolları, İl Özel İdaresi ve belediyeler tarafından karla mücadele çalışmaları sürdürülüyor. Yağışın devam ettiği İhsangazi ilçesinde çocuklar karın tadını poşetlerle kayarak çıkardı. Kar yağışına aldırış etmeyen çocuklar kayarak eğlendiklerini söyledi.
iki bin yirmi beşin son gününün ta- tadını çıkarıyoruz. Arkadaşlarımla beraber burada kayıyoruz.
iki bin yirmi beşin son gününü arkadaşlarımla kayarak tadını çıkartıyoruz.